Deneme tahtasından selam herkese. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Evde vakit geçiriyoruz. Eski fotoğrafları karıştırıyoruz. Ve bunları karıştırırken de sürekli tekrar tekrar gitmek istediğim yerler aklıma geliyor. Böyle bir liste hazırlayayım dedim. Gittiğim yerlerde hep küçük küçük gezi notları vardı. Onları paylaşacağım size. Yani bugünkü videoda 20 maddelik bir liste oluşturdum. Ve bu zor günler bittikten sonra tekrar yola çıkabilirsek en fazla görmek istediğim 20 yeri sizinle paylaşmak istiyorum. Mutlaka sizin de böyle özlediğiniz yerler vardır. Yorumlara bunları yazarsanız ben de onları incelemiş olurum. Güzel bir arşiv çıkartmış oluruz. Eğer bu liste beğenilirse bunun aynı zamanda kamp versiyonu ya da motosiklet rotası versiyonunu da yapabilirim. O yüzden ne kadar çok beğeni atarsanız, yorum yazarsanız, videoyu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Önce her gittiğim yerle ilgili bir iki cümle söyledikten sonra zamanında o yerlerle ilgili almış olduğum küçük notlar var. O notları okuyacağım ve bu sırada arkaya artık fotoğraf arşivinden fotoğraf, video ne bulursam arkaya koyacağım. Başlayalım o zaman. 20. maddeye İran'ı koyuyorum. İran'ı çok seviyorum. Hem kültür olarak çok zengin bir kültür olması, ucuz olması, ulaşımının kolay olması bakımından herkese defalarca İran'a bir an önce gidin diyordum. Maalesef şu günlerde gitme şansımız yok. Umarım en kısa sürede toparlanır ve bir İran yolculuğu yaparsınız. Kanalda İran'la ilgili gerekli belgeler, nereler gezilir, bir sürü video var, sınır geçişleri. Ben bu sefer 20. maddede tek bir yer seçmek istersem İran'daki Şiraz şehrini önereceğim size. Benim kafamdaki İran'la, yani çarşıları olsun, yerel halkın yaşantısı olsun, bana tam İran'ı anlatan yer Şiraz oldu. Bir sürü insan İran deyince belki ta başkent Tahran'ı ya da İsfahan'ı söyleyebilir ama neden Şiraz'ı öneriyorum? Şimdi ona bakalım ve Şiraz'la ilgili aldığım notları okuyayım. İran'ın güneyinde yer alan yüzyıllar boyunca bir kültür ve sanat şehri olarak bilinen Şiraz, İran'ın kültür başkenti bence. Tarih boyunca bu şehirden filozoflar, şairler yetişmiş. Şiraz'ın çarşıları, meydanları, camileri hem sırt çantalılar hem de fotoğraflar için çok çekici. Şehre bir saat uzaklıkta yer alan Büyük Pers İmparatorluğu'nun merkezi Persepolis antik kenti İran'ın en önemli incisi zaten. Turistlerin Şiraz'a gelmesindeki başlıca sebebi burası. Milattan önce 520 yılında yapımına başlanmış ama Persepolis bizdeki bir Efes kadar ayakta kalamamış, çoğu yıkılmış. Kral mezarları, saray ve anıtlardan bugüne kadar bütün olarak gelebilen çok az şey kalmış. Buraya kadar gelmişken yakınlardaki İsfahan'a ve Yezd'e de mutlaka uğrayın derim. İran zaten bizden vize istemiyor ve Şiraz'a direkt uçuşlar mevcut. İran'a gidince İran halkının ne kadar misafirperver olduğunu ve bize Türklere karşı ne kadar yakınlık duyduğunu göreceksiniz. İran'a hiçbir plan program yapmasanız bile elinizi kolunuzu sallayarak gitseniz, yol kenarına herhangi birisine yol sorsanız bile hemen sizi misafir etmek isteyecek, işte yemek, konaklama probleminizi çözmek isteyecek. Bütün dünya boyunca bence gördüğüm en sıcakkanlı ve Türklere en fazla olumlu yaklaşan halk İran halkı diyebilirim çünkü.